Drift atıyoruz, rally atıyoruz. Ne oldu cıvıdı iyice. <laughs> Bu ne böyle? Adamı kovalıyorum. Kaç saat oldu kovalıyorum. Kaç gün geçti kovalıyorum. Bu ne böyle? Takım olur mu? Gel takım olak. Gel takım olak. Helal be sana. Aslansın be. Kaç saat geziyoruz böyle arabayla. Oyunun başından sonuna kadar arabayla. Aga be. Ne güzel oynuyorduk ya. Adamlar da takım olmuş. Ben takımız falan dedim de adamlar da takım olmuş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alperen. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Tabii ki de yine araba bulmaya çalışırken yaşadığım bir olayı göstereceğim arkadaşlar. Bir adam geldi, adamı oyunun başından sonuna kadar neredeyse kovaladı, takım olduk falan filan, güzel maceralar yaşadık. Neyse, isterseniz videoya geçelim arkadaşlar. Sadece arabayı göstereceğim. Bakalım nasıl bir şey. Evet arkadaşlar, araba buldum. Vallahi lootlandım mutlandım ama şu arabayı bir deneyelim. Araba böyle uzaktan da oynanabiliyor. Ayrıca böyle yakından da oynanabiliyor. Şeydeki araba bu. Mardin'deki oradaki plantteki araba bu. Rakip araba. Takip mi etsem? Adam kaçtı benden ya. Dur, takip edeceğim. Korna olsaymış iyi olurmuş. Konvoy yapıyoruz. Sen bana vurmazsan ben de sana vurmayacağım. Kardeş ben bir şey yapmıyorum bak. Römorkuna binsem mi ya kasasına? Ama yok, araba çok hızlı gidiyor. Ne yapıyoruz biz? Drift atıyoruz, rally atıyoruz. Ne oldu cıvıdı iyice. <laughs> Bu ne böyle, biri de bizi ateş ediyor galiba. Bu ne böyle? Adamı kovalıyorum. Kaç saat oldu kovalıyorum. Kaç gün geçti kovalıyorum. Bu ne böyle? Biz yarış yapıyoruz vallahi. İstesem yapamam yani. Abi ben sana bir şey yapmıyorum. Ben sana yapmadım. E sen istedin. Aa ne oluyor arabaya? Araba hasar yedi. Aa benim araba da hasar yemiş. Ben adamı vurmak istemiyorum. Römorkuna bineceğim. Aa! Benim amacımı anlamadı. Aa bota mı binecek? Yo. Takım olur mu? Gel takım olak. Gel takım olak. Aslansın be. Adamsın be. Tanımadığım bir benimle takım oldu. Aa burada ne olmuş böyle lootlar? Kaç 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 kaç, alan geliyor. Alan geliyor. Kaç. Dur, zırh tamir atalım. Hadi gel. Bana sıkmaz değil mi? Allah, biri bize sıkıyor. Abi videonun amacı araba sürmekti. Vallahi takım oldu. Helal be sana. Aslansın be. Aslansın be. Biz bu arada nereye gidiyoruz? Biz buradan şantiyeye gitmemiz lazım. Allah. Alan nerede? Oyunun başından sonuna kadar arabayla. Araba Araba uçtu. Neyse. Araba patlıyor yalnız. Neyse. Hadi be.
Aa, kit basılmıyor. Hadi be, kit basılmıyor, neyse. Kim alırsa. AUG alsın ya. Adam Allah. Yapma be. Ne güzel oynuyorduk ya. Adamlar da takım olmuş. Ben takımımız falan dedim de adamlar da takım olmuş. Neyse lobiye dönelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Güzel bir video oldu. <laughs> Adamı kovaladık falan. Sonra geldi. Onlar da takım olmuş, bizi öldürdü. Güzel video oldu. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Yeni videolar gelecektir. Takipte kalın. Hangi videolar istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın diyelim ve şimdiden bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.